Ya abi konuşan robot dediniz, iki cümleyi zar zor konuşuyor. Üstelik konuşuyor mu, devrelerim yanıyor, o bile belli değil. Bak görüyor musun? Bir de gelmemiş. İşe geç kalan robot mu olur ya? Ne yani, trafiğe mi takıldı şimdi?
Sakin ol abi. Gelir şimdi.
Geldim geldim. Kusura bakmayın, trafiğe takıldım da.
<laughs> Ya dünyada trafiğe takılan tek robotun da Türk olması var ya. Neyse abi sen geç yayına geç.
Yayına giriyoruz. 5, 4, 3, 2, 1, kayıt.
Merhaba Ateist Cevapların takipçileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Yine bugün konuşan robotumuz Asoka ile beraberiz. Bu programımızda İslam'da sürekli tartışma yaratan bir konuya 21. yüzyıl yenilikçi Müslümanların gözünden bakacağız. Konuyu tek bir yayında toplamaya çalışsak da her bir iddiayı ayrı ayrı videolarda da cevaplandıracağız. Bildiğiniz üzere İslam dininde en tartışmalı konu kadının toplumdaki yeridir.
Aslında bir tek Türkiye'de bu kadar tartışmalı. Yoksa diğer İslam ülkelerinde kadının konumu zaten belli.
Asoka sen de bir konuştun pir konuştun ama hemen söyleyeyim, bunda çok haklısın. Diğer İslam ülkelerinde kadının konumu ikinci sınıf vatandaş olarak gayet net. Ama laiklik ve medeniyet görmüş Müslümanların yaşadığı Türkiye'de bu konu çok tartışmalı. Ne yardan vazgeçerim ne serden mantığıyla hareket eden günümüzün bazı din adamları İslam'ın bu durumunu kotarmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Tabii bizim bu konuda birçok serimiz olacak. Kadının nurcular gibi aşağılayarak yücelttiğini sanan insanların anlatılacağı videolarımızla kadının konumunu İslam'da yüceltmek için başkalarını aşağılayan insanları, yani Edip Yüksel gibi insanları ayrı ayrı anlatacağız. Peki madem böyle konuşmaya başladın Asoka, bugünkü programımızın konusu nedir? Sen söyler misin?
Bugünkü konumuz İslam'da kadını dövmek var mı?
Evet, Asoka'nın da dediği gibi bugün işleyeceğimiz konu İslam'da kadını dövmek var mı? Bu konuda Nurcuların görüşlerini hiçbir şekilde değinmedikleri için yayınlayamıyoruz. Çünkü onlar bu konuda herhangi bir ayet bükmek veya değişik anlamlandırmak gibi herhangi bir yükün altına girmek istemiyorlar. İslam'da kadın hakları diye adlandırdıkları hiçbir videoda da bu konuya değinmiyorlar. Ancak değinen kişiler yok mu? Elbette var. Daha öncesinde Yaşar Nuri Öztürk gibileri vardı ama bugün ele alacağımız kişi Edip Yüksel olacak. Edip Yüksel'in videolarını ve alıntılarını direkt kendi kanalından yapacağız. Çünkü biz Edip Yüksel'in Nurcular gibi işi hileye vurmadan, yani kanalımızı kapattırmaya çalışmadan dürüstçe cevap verebileceğine inanıyoruz. Ancak önce bu ayetle ilgili Müslümanların çoğunun anlattığı kadını dövün başlığını bir inceleyelim.
Ayette buyuruyor ki kadınlarını serkeşlik yaparsa, laf anlamaz. Söylüyorsun söylüyorsun boş.
Asi, her şeye itiraz, problem ise önce öğüt verin buyuruyor. Öğüt tuttu tuttu. Tutmazsa yataklarınızı ayırın. Anlasın ki yani sen çok sinirlisin yani. Bu işe çok canın sıkılıyor yani. Ondan sonra daha da olmazsa hafifçe dövün buyuruyor. Bu boşanmaması için.
Bütün klasik Müslüman din adamlarının verdiği cevap gibi Kur'an'da dövün kelimesi geçiyor. Ancak buradaki dövün kelimesinin nedeni boşanmayı azaltmak, yani insanların boşanmasını önlemek. Biz bu iddiaya videomuzun en sona cevap vereceğiz. Ancak yine de şunu sormak lazım. Madem Kur'an'da dövmek var, peki bu dövmenin bir sonu var mı? Kur'an'da belirtilmemiş, yani yok. Hafifçe döverek bile kadını yola getirmediğini düşünen cahil bir erkeğin dövmeyi şiddet arttırarak devam etmesi ve sonunda facia olması bu durumda kaçınılmaz. Eğer klasik Müslümanların rutin görüşlerini öğrendiysek şimdi asıl konuya geçelim.
Nisa 34 bilmecesi. Allah dövün mü dedi yoksa boşayın mı dedi?
Herhangi bir ayette Allah onu mu dedi, bunu mu dedi tartışmaları aslında inandıkları Allah'ın hikmetine de uygun değil. Allah Kur'an'ı en başta indirirken gelecekteki yanlış yorumları bilseydi kadını dövün mü dedi yoksa kadınları terk edin mi dedi gibi bir bilmeceye en başta girmezdi. Ancak şunu biliyoruz ki ortada bir Allah yok. Tabi Muhammed'in de yazdığı ayetin yanlış anlaşılması gibi bir derdi yok. İster sev ister döv, Muhammed'e göre fark etmiyor. Çünkü Muhammed yaşamı boyunca kendisine en az zarar, en çok fayda sağlayan ne varsa onu ayet diye yazdırmaktan başka bir şeyi dert etmedi. Yeri geldi toplumu kızdırdığı için kendisine evlenmeyi yasakladı. Yeri geldi yanlış tanrıları övdüğü için ayet sildirdi ve suçu şeytana attı. Kim ayette iyilik de kötülük de Allah'tan dedi, kim ayette kötülük sizdendir dedi. Kim ayette başarısızlığını Allah istemiyor diyerek topu Allah'a attı. Kim ayette ise Allah'ın isteğini unutup para ile insanları İslam'a alıştırmaya çalıştı. Eğer siz de Edip Yüksel gibi mantıklı bir Müslüman olduğunuzu düşünerek Kur'an'da kadını dövün yazmıyordur diyorsanız o zaman kendinize şunu sormalısınız. Bir Müslüman Nisa 34. suresinde kadını dövün yazdığını iddia ederek karısını döverse Allah bu adamdan hesap sorabilir mi? Cevap çok basit arkadaşlar. Soramaz. Çünkü Kur'an'ın bu kadar karmaşık olmasının nedeni de Allah'tır. Tüm iddiaları bir kenara bırakıp Müslümanların inandığı bir ahiretin ve hesap gününün olduğunu ve Kur'an'ın da Allah'tan olduğunu bir anlığına varsaysak, kadın kendisini döven kocasından şikayetçi olabilir mi? Bu durumda olamaz. Çünkü Kur'an'ı bilmece gibi gönderen Allah'ın ta kendisi. O bilmeceden dövün çıkartan yüz binlerce İslam alimi olacağını bilen de kendisi. Bugün sadece Türkiye'de basılan Kur'an meallerinin %90'ında kadını dövün yazdığını bilen de kendisi. Kaldı ki diğer İslam ülkelerinde kadını dövmeyin diyen Kur'an neredeyse yok. Madem ayet yanlış yorumlanıyordu, buna engel olması gereken de Allah'tır. Doğru dürüst bir kitap yazamamış olması onun suçu veya elinizdeki Kur'anları yazanların suçu.
Şimdi bu durumu örneklendirelim. Türk Ceza Kanunu'nda hırsızlık yapabilirsin diyen ve hırsızlık suçtur diyen iki zıt kanun olsa bir hırsıza suç işlediğinde ceza verilebilir mi? Tabii ki hayır. Eğer kesin olarak hırsızlık suç ise bu durumda hırsızlık yapabilirsin diyen kanun maddesini çıkartmak kanun yapıcının işidir. Aynı durum Kur'an için de geçerli. Kur'an'a göre kanun yapıcı Allah'tır. Kadının dövülmesini kesin olarak istemiyorsa buna anlam verecek veya böyle yorumlanacak bir kelime kullanmaması gerekirdi. Kullandığı kelimelerin binlerce sene boyunca kadınların dayak yemesine neden olacağını önceden bilen bir kanun yapıcının ileride kocasından dayak yemiş bir kadına ya pardon orada yazdığım kelimeyi yanlış anlamışlar demesi düşünülemez. Bu her şeyden önce Tanrı'yı küçük düşürücü bir durum olur. Tabi Kur'an'ın Tanrı'dan olduğuna inanıyorsa. Tabi bunlar sadece örneklemeler. Bir Tanrı ve bir hesap günü olmadığı için bunlar sadece Müslümanların iddialarını Müslümanların kendi iddialarıyla çürütme denemeleridir. Tabi bir de Edip Yüksel'in gerçekleri.
Erkekler kadınları gözetmekle yükümlüdür. Zira Allah her birine farklı yetenekler ve özellikler vermiştir. Nitekim erkekler evin geçiminden sorumludurlar. Erdemli kadınlar boyun eğer ve Allah'ın korumasını emrettiği kadınlar boyun eğer. Neye boyun eğer? Bunu Kur'an'ın bağlamından diğer ayetler boyun eğmekle ilgili ayette bakıyoruz. Means Allah'ın, Tanrı'nın yasasına boyun eğerler. O kelime özellikle seçilen bir kelimedir. Sanıyorum kanitat. Arapçası şu anda yanımda yok. Ve Allah'ın korumasını emrettiği, yani onur ve iffetlerini tek başlarına bile olsalar korurlar. Onur ve namusları konusunda endişe duyduğunuz kadınlara öğüt verin, yataklarınızı ayırın, nihayet onları çıkarın. Ancak sizi dinleyip vazgeçerlerse onlara karşı bir yol aramayın. Allah yücedir, büyüktür. 4. Surenin 34. ayeti.
Ayete nereden baksanız tam bir felaketler zinciri. Ancak Edip Yüksel ayetten dövün kelimesini çıkartıp çıkartın kelimesini koyunca ayet düzeldi sanıyor. Herhalde çıkartın derken boşayın demek istiyor. İsterseniz ayeti tek tek inceleyelim ve Edip Yüksel'in dediği gibi dövün kelimesi yerine çıkarın yani boşayın kelimesi olduğunu varsayalım.
Erkekler kadınları gözetmekle yükümlüdür.
Ayetin en başında erkekler kadınları gözetmekle yükümlüdür diyor. Neden? Bir kadın kendisini gözetemez mi? Bir kadın kendi haklarını savunamaz mı? Bir kadın erkek gözetmenliği olmadan yaşayamaz mı? Ayete göre yaşayamaz. Sonra erkek gözetmenliği olmadan neden sokağa kadınlar çıkamıyorlar dediğimizde bize sünni ateist diyorlar. Oysa erkeklere kadınları gözetmek gibi saçma bir görev veren ayeti Edip Yüksel'e göre Allah yazdı. Demek ki Allah da sünni.
Zira Allah her birisine farklı yetenekler ve özellikler vermiştir. Nitekim erkekler evin geçiminden sorumludurlar.
Allah her cinse farklı yetenekler vermiştir kısmına gelirsek, günümüzde bunun geçersiz olduğunu söylemek mümkün. Kadınların ve erkeklerin yetenekleri yetiştirilme ve toplumun yapısına göre farklılıklar göstermektedir. Böyle bir ayeti eski Türk toplumunda söyleseydiniz herhalde size gülerlerdi. Çünkü orada erkeğin yaptığı her şeyi kadın da yapabilmektedir. Buna savaşmak, çalışmak ve evin geçimini sağlamak da dahildir. Ancak Kur'an evin geçimini erkeğe yüklemektedir. Böylece kadın ekonomik olarak erkeğe bağımlı hale gelmektedir. Tabi Edip Yüksel bu durumu açıklayabilmek için erkekler ve kadınlar özellikler bakımından farklıdırlar. Ama hukuki anlamda Kur'an'da eşittirler demektedir. Bu hukuki anlamda eşitliğe de birazdan cevap vereceğiz. Erkekler evin geçiminden sorumludur diyor Edip Yüksel. Edip Yüksel diyor diyoruz çünkü şu anda Edip Yüksel'in Kur'an'ını okuyoruz. Ne de olsa herkesin kendisine göre Kur'an'ı var. Ama nedense bir tek Allah'ın yazdığı Kur'an yok. Erkeklerin evin geçiminden sorumlu olduğu noktaya geri dönersek, tabii ki bu şu anda geçerli değil ama o zaman da geçerli değildi. Kadınların devlet başkanı olduğu, komutan olduğu Kur'an döneminde de bilinen bir gerçek. Yani devleti idare edebilen kadın varken sadece erkeği ekonomiden sorumlu tutmak bir anlamda kadını eve kapatmaktan başka bir şey değildir. Sen evde otur, erkek evin geçimini sağlasın, sana baksın demenin anlamı kadını toplumdan uzaklaştırmaktır.
Erdemli kadınlar boyun eğer.
Sanırız ki ayetin tartışmalı bir kısmı da budur. Erdemli kadınlar kocasına mı boyun eğer yoksa Allah'ın kurallarına mı? Bu soruya vereceğiniz her iki cevap da aslında bir felakettir. Çünkü erdem eşittir boyun eğmek tabiri öznesi ve yöneleni kim olursa olsun hatalı bir eşitlemedir. Edip Yüksel özneye kadını koyduktan sonra yönelen olarak Allah'a işaret ediyor. Ama bu durumda da erkekler Allah'ın kurallarına boyun eğmek zorunda değil mi gibi büyük bir soru işareti ortaya çıkıyor. Şimdi Edip Yüksel başta olmak üzere herkes diyecek ki Kur'an'ın tamamına bak. Kur'an'ın tamamında da sadece erkeklere özel erdemli erkekler boyun eğer gibi bir ayet yoktur. Neden? Çünkü aslında burada bahsedilen yönelme Allah değil koca, yani erkektir. Bu nedenle Kur'an'da erkeklerin boyun eğmemesi erdemsizlik ile suçlanmaz. Erkek ve kadın Allah'ın emirlerine boyun eğmezse zaten müşrik veya en basit tabirinde münafık olurlar. Allah bu kişiler için erkek veya kadın cinsiyetini kullanmamıştır. Hepsinde kadın erkek fark etmeden söz edilir. Eğer Nisa 34'te kadın özne olarak kullanılıyorsa bu durumda Kur'an'ın geri kalanından farklı bir yönelme var demektir. Eğer Kur'an'ın tamamında Allah'ın emirlerine boyun eğmemek, cinsiyet fark etmeksizin müşriklik ile suçlanıyorsa Nisa 34'te boyun eğmemek tabiri Allah değil kocaya atfedilmiştir.
Tüm bu iddiaları bir kenara bırakıp Edip Yüksel'in bir anlığına haklı olduğunu kabul etsek bile. Hatırlarsanız az önce Edip Yüksel'in erkekleri ve kadınları hukuki olarak eşitlediğini iletmiştik. Bu durumda hukuki bir boşluk olmaması için bu ayetin aynısından bir tane de erkek için olması gerekmez mi? Erdemli erkekler boyun eğer cümlesinin de bizzat erkeği özne yaparak olması gerekir. Yoksa hukuki bir boşluk olur. Bu durumda erkek ya Allah'ın emirlerine boyun eğmek zorunda değildir ya da kadın Allah'ın emirlerine değil erkeğe boyun eğmek zorundadır anlamı çok basit bir şekilde. Tabi Edip Yüksel'in bu duruma da bir itirazı var.
Peki erkek gidip şey edebilir mi? Bak aynı sorumluluk erkek için de söz konusu. Çünkü başka ayetlerde bakacağız. Yani aynı ifade erkekler için de söz konusu.
Görüldüğü üzere Edip Yüksel erkeklerin de zina yapmamasından bahsediyor. Bunu zaten biliyoruz. Herhalde kadına zina yapmayın diyen Kur'an sadece lezbiyen ilişkiler için söylemiyordur. Ancak aynı ayetin erkek öznesi ile boyun eğmek fiili var mı? Elbette yok. Edip Yüksel'in erkek içinde söz konusu dediği ayette aynen şudur.
Bir kadın kocasının iffetsiz davranışından yahut kendisinden yüz çevirmesinden endişe ediyorsa uzlaşmayla tekrar aralarını düzeltmelerinde bir sakınca yoktur.
Aslında bu ayet ne demek istediğimizi net anlatan bir ayettir. Bakın Nisa 34'te erkekler kadınların gözetmeni iken burada kadınlar erkeklerin gözetmeni midir? Hayır. Nerede hukuki eşitlik? Bu ayeti bir kenara koyun. Biz konumuza geri dönelim. Tüm bunların ışığında değerlendirirsek sanki Allah sadece kadınların erdeminin peşine düşmüş gibidir. Tabi bu ayeti Edip Yüksel ve benzerlerine göre yorumlarsak. Oysa aynı Kur'an'daki aynı ayeti yorumlayanların tamamı boyun eğmekten kastın kocaya boyun eğmek olduğunu söylemiştir. Edip Yüksel gibileri buna karşıdır ama onların da cevaplaması gereken sorulara cevap verdikleri görülmez. Eğer Allah cinsiyet ayrımı yapmıyorsa bu ayetin aynısından erkek için de olması gerekir. Eğer yoksa ki yok, bu durumda ayette boyun eğmek sadece kadına has bir durum demektir. O zaman sadece kadına boyun eğ diyen bir kitaptan kocaya boyun eğmek anlamını çıkartabilirsiniz. Yoksa Allah'a boyun eğmesi gerekenler sadece kadınlar olamaz. Yine de tarafsız kalabilmemiz adına Edip Yüksel'in doğru söylediğini bir anlamda kabul etsek bile diğer ayetlerin hiçbirinde boyun eğmek erdemli olmak kelimesiyle eşleştirilmez. Yani boyun eğmeyenler erdemsizdir denilmez. Bir tek Nisa 34'te Edip Yüksel'e göre Allah kendi kurallarına boyun eğmeyen kadınların erdemsiz olduğunu ileri sürmektir. Yani kadınsanız ve Allah'ın Kur'an'daki emirlerine inanmıyorsanız bu durumda erdemsizsiniz demektir. Edip Yüksel tüm Müslüman olmayan kadınları aşağıladığında farkında mıdır? Kur'an'daki kadını kurtarmak isterken Kur'an'a inanmayan kadınlara erdemli değilsiniz diyebilecek bir tek Edip Yüksel vardır. Diğerlerinin bu kadar ileri gidecek kapasiteleri olduğunu düşünmüyoruz.
Onur ve namusları konusunda endişe duyduğunuz kadınlar.
Aslında bu başlık bize güzel bir soru doğuruyor. Bir kadının onur ve namusuna endişe duymak kimin görevi olabilir? Kocasının mı, babasının mı, hakimin mi, imamın mı? Allah Kur'an'da bu görevi kime veriyor? Edip Yüksel'e göre erkeğe, yani kocasına. Niye erkeğe diyoruz? Çünkü kendisi söylemişti. Erkekler kadınları gözetmekle yükümlüdür. Yani gözetme görevini erkeğe, yani kocaya veriyor. Zaten yataklarınızı ayırın derken buradaki muhatabın kocası olduğu aşikar. Bu durumda bir kadının onur ve namusuna endişe duyabilmek kocasının görevi olabilir mi? Eğer bu görevi kadının kendisine değil kocaya verirseniz o zaman aynı kocaya dövün de dersiniz, öldürün de. Ancak bu görevi kadının kendisine verseydiniz kim kadınların dövülmesinden bahsedebilirdi? Allah'ın bu kadar zeki olamaması düşünülebilir mi? Müslümanlara göre düşünülemez ama durum bu. Tabii onur ve namusu takip etmek görevi kocanın olunca bu durumda Edip Yüksel'in ilettiği çıkarın kelimesi de mantıklı oluyor. Yani boşayın anlamına geliyor denilebilir. Şimdi ayetten dövün kelimesini attıktan sonra yerine çıkarın yani boşayın kelimesini getirince sizce her şey düzeldi mi? Bir kadının namusundan endişe duyan erkek sonunda kadını boşayabiliyor. Peki aynı hakkı Allah kadına vermiş mi? Yani bir erkeğin namusundan ve onurundan endişe duyan bir kadın yatağına ayırıp sonra da boşayabiliyor mu? Böyle bir ayet yok. Hatırlarsanız az önce Nisa suresi 128. ayeti cebinize koyun demiştik. Bu ayette onur ve namusundan endişe duyulan erkekler diye bir çıkarım yapmış Edip Yüksel. Peki ayet bu erkeklere karşı ne yapılmasını istiyordu? Tekrar okuyalım mı?
Bir kadın kocasının iffetsiz davranışından yahut kendisinden yüz çevirmesinden endişe ediyorsa uzlaşmayla tekrar aralarını düzeltmelerinde bir sakınca yoktur.
Anlamadım. Uzlaşın mı diyor?
Evet, uzlaşın diyor Ahsoka. Yani erkeğe sonunda boşayabilirsin diyen Kur'an kadına uzlaşmayı tavsiye ediyor. Kadın uzlaşmak istemiyorsa boşanabilir mi? Kur'an bunu söylemiyor. Erkeğe bariz boşayabilirsin diyen Kur'an kadına bariz boşayabilirsin iznini vermiyor. Nerede hukuki eşitlik Sayın Edip Yüksel? Dedik ya, dövün kelimesini çıkartınca Edip Yüksel'e göre ayet sanki düzeliyor. Oysa ayet baştan sona kadını bir mal yerine koymaktan öteye gitmiyor. Komple ayeti çıkartmak gerekiyor ki sorun kalmasın. Ama Edip Yüksel gibi medeniyet görmüş Müslümanların o kadar ileriye gitmek gibi bir niyetleri şu anda yok. Tabi böyle giderse sonunda ayeti komple çıkartarak yok öyle bir ayet diyecek gibi gözüküyorlar. Çünkü erkeğe boşanma hakkı veren Allah aynı hakkı kadına vermiyor. Yani kadın onur ve namusu olmayan bir erkekle yaşamaya mahkum. Hatta uzlaşabilirsin deniliyor. Ama erkek uzlaşmak zorunda değil. En sonunda kadını boşayabilir. Kadının boşanma hakkı Kur'an'a göre yoktur. Dövün yerine boşayın denilince bu sefer kadın hukuki anlamda ikinci sınıf vatandaş yapılıyor diyebiliriz.
Şimdi videomuzu bitirmeden şunu da iletelim. Eğer siz evin geçimini erkeğe verir, kadını sosyoekonomik olarak erkeğe muhtaç hale getirirseniz, boşanmak yerine her gün kocasından bir tokat yemeyi isteyen kadınlar yığını yaratırsınız. Yani Kur'an boşayın diyorsa bile kadını dayağa muhtaç hale getiriyor diyebiliriz. Nitekim en başta İslamcılar neden Kur'an dövün diyor cümlesini boşanma olmasın diye açıklıyorlardı. Eğer siz kadını muhtaç hale getirirseniz dayağı da cazip hale getirirsiniz. Bizlere Kur'an'ı eleştirdiğimiz için Sünni ateist tabirini takan Edip Yüksel'e sonraki videolarımızda cevap vermeye devam edeceğiz. Ancak bitirmeden tekrar edelim. Şimdi Nisa suresi ayet 34'ü Edip Yüksel tercümesine göre bile yazanlar Sünniler değilse o zaman bu ayete karşı çıkanlara Sünni ateist denilmesi tamamen Edip Yüksel'in saptırmasından başka bir şey değildir. Ancak bir konuda Edip Yüksel çok haklı. Çünkü Kur'an'ın tamamını yazanlar Sünni Müslümanlar. Muhammed dönemine ait Kur'an yok edildiği için bunun aksi de ispatlanamaz. Yani bu durumda asıl Kur'an'ı o veya bu sebeple aklama peşine düşen Edip Yüksel Sünni Müslüman oluyor. Bu nedenle ayetten neyi çıkartırsa çıkarsın sonuç kadınlar açısından kabul edilemez bir felaket. Her anlamda da Nisa suresi 34 kadınları aşağılayan ve kadınların haklarını kocaların iki dudağının arasına alan bir ayet. Gelecek videolarımızda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.